Türkiye genelinde on dört bölge derneği ile perakende sektörünün en önemli örgütü konumunda olan Türkiye Perakendeciler Federasyonu'na bağlı perderlerde seçim heyecanı sürüyor. Bu kapsamda federasyona bağlı kentte çalışmalarını yürüten Konya Perakendeciler Derneği'nin olağan genel kurulu gerçekleşti. Divan oluşturulmasının ardından faaliyet ve mali raporları okundu.
Konya Perder olarak federasyonun düzenlemiş olduğu Y Z B'ye katıldık. Karadeniz Perder'in ev sahibi yapmış olduğu Ordu'ya yapılan toplantıya katıldık. Yine İstanbul Perder'in yapmış olduğu İstanbul şey, Novotel'de fuar organizasyonuna katıldık. Anfaş Fuarı'na Konya Perder olarak iki gün Antalya Fuarı'na katıldık.
Ardından seçime geçildi. Sektörün deneyimli ismi Ahmet Çetin, oy birliğiyle bir kez daha yeni dönemde yönetim kurulu başkanı olarak seçildi.
Yeni dönem için yönetim kurulu adaylığı listemizi okuyorum. Ahmet Çetin, Mustafa Altuner, Yaşar Tekin, Mustafa Akdemir, Arif Öge. Yeni yönetim için oyluyorum. Oylarınızı buyurun. Kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Konya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum inşallah. Konya'mız için tedarikçimizle, marketçimizle el ele e, beraberlik e, içinde olarak Konya'mızın menfaatine, Konya'mızın müşterimizin e, memnuniyeti için beraber çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek. E, Konya'nın tedarikçisi, üreticisi, marketçisi, perakendecisi hep bir arada İnşallah Konya'mıza hizmet edeceğiz.